iki bin yirmi üç yılının soğuk bir Kasım akşamıydı. YouTube'da içerik üreten dört arkadaş, gizemli yerleri keşfetmekte ün salmışlardı. Bu kez hedefleri, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çıkan büyük bir yangından sonra kapatılan ve o günden beri hiç kimsenin girmediği söylenen Gültepe Devlet Hastanesi, Y D. Kasabanın yaşlıları hala geceleri o binadan ışıklar yükseldiğini, içeriden ağlama sesleri geldiğini söylüyordu. Ama gençler bu tür söylentilere gülüp geçiyordu. Ekip gece on bir otuzda binaya giriş yaptı. Girişteki paslı demir kapı, neredeyse çığlık atar gibi bir sesle açıldı. İçeride ağır bir rutubet kokusu, her adımda inleyen zemin ve çatırdayan camlarla karşılaştılar. Yasemin, grubun en meraklısıydı. "Ben üst kata çıkıyorum, burası çok sessiz," dedi ve cep telefonunun kamerasıyla ikinci kata yöneldi. Dakikalar geçti. Yasemin'den ses yoktu. "Yasemin," diye bağırdılar ama cevap gelmedi. İkinci kata çıktıklarında telefonunun sadece ekranı yerdeydi. Ancak asıl tuhaf olan, telefon ekranında hala bir video kaydı sürüyordu. Görüntüde Yasemin bir odaya giriyor, sonra hızla dönüp dışarı koşmaya çalışıyordu. Ama arkasından beliren uzun boylu, simsiyah bir gölgeyle görüntü kesiliyordu. Ekip hastaneyi didik didik etti ama Yasemin'den hiçbir iz yoktu. Ne ses, ne ayak izi, ne bir bağırış. Olayın üzerinden iki yıl geçti. Yasemin hala kayıp. Ama her yıl aynı gün, aynı saatte, hastanenin ikinci kat penceresinde biri görünüyor. Ve dikkatli bakarsan el sallıyor.